Peki o bilgiyi nereden aldınız hocam?
Çocuklar, oraya dokunmadan birazcık geride, birazcık. Başkanımız size.
Esma. Esma çıkma.
Şurayı boşaltalım.
Hocam, hocam, hocam.
Esma düşür.
Esma dövüşemiyor ya.
Bursa! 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 Bursa!
Bursa. Bursa.
Haydi Esma!
Yapma, dokun başına. Ya sen dokunuyorsun. Ya kızıyorlar. Hadi Esma, yaparsın. Hadi Esma. Düşme.
Esma! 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 Esma!
Bravo, aferin.
Hadi Esma.
Çok iyi.
Haydi Esma.
Bravo, aferin. Aferin. Hadi Esma, devam. Bursa! Bursa!
Bursa.
Hadi Esma! Bursa!
Bursa. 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 Bursa.
Çıktı ya.
Hadi Esma.
Aferin Esma. Esma çıkma Esma! Allah Allah. Hadi Esma!
Esma hadi.
Esma! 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 Esma tekme at, tekme!
Esma devam et tekmelere, devam et.
Haydi!
Haydi Esma.
İşte bu, düşür. Berabere. Ah, ah Esma, ah. İçeride bitirseydin ya.